Dostlar, Cumhuriyet Halk Partisi denildiği zaman akla, benim aklıma mayasında samimiyet olmayan takiyeci parti geliyor. Efendim, bunlar o kadar da bu işi usturupluca yapmaya çalışıyorlar ama hani minareyi çalan kılıfını her zaman iyi hazırlayamıyor. Şimdi üç olay üzerinden yürümek istiyorum. Birincisi Nazım Hikmet. Nazım Hikmet on iki yıl tek parti iktidarında hapis yattı. Nazım Hikmet adam mı öldürmüştü? Cinayet mi işlemişti? Memleketi mi soymuştu? Yok. Fikirlerinden dolayı on iki yıl hapis yattı ve bin dokuz yüz elli bir yılında Demokrat Parti yeni iktidara gelirken de artık ben gün yüzü göremeyeceğim herhalde diye yeni bir dava sonuçlanmadan Nazım Hikmet yurt dışına kaçtı. Onun için de en uygun yer o gün için Rusya'ydı. Rusya'ya gitti. Efendim, Sabahattin Ali. Sabahattin Ali şu anda e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, baş tacı ettiği Nazım Hikmet ve Sabahattin Ali. İkisi de Cumhuriyet Halk Partisi faşizminin kurbanlarıydı. Sabahattin Ali yurt dışına gitmeye zorlandı ve birileri kulağına fısıldadılar, bak burada hayatın tehlikede, yurt dışına kaç gel biz de sana yardım edelim diye. Gittiler Kırklareli'den Bulgaristan sınırına hadi git dediler, güya onu kurtarıyorlar. Bulgaristan sınırına adım atarken takır takır vurdular. Daha da doymadılar, başını taşla ezdiler. Bu C H P zulmünün en bariz göstergesiydi. Efendim, bütün bunları yapıyorlar ama öbür taraftan Cumhuriyet Halk Partisi'nin yayın organı Halk T V'de Açıkça diye bir program sonuna kadar sabırla izledim. Eski bir savcının yönettiği bir açık oturum. İşte Enis Berberoğlu, C H P milletvekili başta olmak üzere bir sürü C H P kalemşörü, silahşörü orada konuşuyorlar.
Ruşen Gültekin Sabahattin Ali'den bahsediyor. Onun zulümler gördüğünü söylüyor. E mübarek adam, Sabahattin Ali'ye zulmedenlerin C H P'li olduğunu, C H P iktidarı iktidarında başının ezildiğini niye söylemiyorsun? Niye yarım yumalak konuşuyorsun? Recep Tayyip Erdoğan'ın ya da Adnan Menderes'in ya da Erbakan'ın ya da Süleyman Demirel'in olduğu bir iktidar tarafından mı Bulgaristan sınırında öldürüldü ve başı taşla ezildi? Söylesene, yüreğin yiyor mu? Yemiyor. Efendim, dünyaca ünlü Türkolog Zeki Velidi Togan, Tarihte Usul diye nefis bir kitabı var. Atatürk Üniversitesi, Erzurum Atatürk Üniversitesi yayınladı. Şimdi de Enderun Yayınları yayınlıyor. Orada da inkılaplarla ilgili çok ilginç bölümler var. on yıl hapis cezası verildi Zeki Velidi Togan'a. Suçu, bakın bir kere daha söylüyorum. Şaka yapmıyorum. Suçu Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği aleyhine çalışmak. Sovyetler Birliği aleyhine çalışmak. İçeri aldılar. Allah'tan askeri mahkemede beraat karar verildi. Bozuldu dava. Ve Zeki Velidi Togan dışarıya çıktı. Efendim, Deniz Gezmiş on iki Mart darbesi sonrasında bu Amerika denen iblis, bunlar bu memleketin evlatlarını sağcı solcu diye böldüler. Mahalleler, sokaklar paylaşıldı. Bunları da her darbeleri için bir gerekçe yaptılar. Halk artık ya asker gel bizi kurtar diyecek noktaya geldi. Sonra da uyduruk mahkemeler kurdular. O mahkemelerde de tabii bunlar da yani bembeyaz adamlar değil, o sokak kavgaları içerisinde ölmüşler, öldürmüşler, bunlar da yapılmış. Ama şu da bir gerçek, sabah bir ülkücü öldürülüyor, öğleden sonra aynı silahla bir devrimci öldürülüyor. Bu Amerika'nın tezgahını Çok geç anladık. Ben vaktiyle anlamıştım. Benim de gözümü Erbakan, Necmettin Erbakan Hoca açtı. O da zaten kendine bağlı gençliği ısrarla kanatları altına aldı ve bu kirli oyunda onların figüran olmasını Allah'a şükür önledi Erbakan Hoca. Efendim, on iki Mart'ı bilirsiniz. Amerikan Büyükelçisi Süleyman Demirel'e geliyor. Diyor ki Nixon iktidara gelirken söz verdi. Amerikan gençliği Türkiye'den gelen uyuşturucuyla zehirleniyor. Afyon ekimini yasaklayacaksın. Demirel de diyor ki bu siyaseten biterim. Benim ülkemde adını Afyon'dan alan bir il var. Olmaz diyor. Sonradan aralarında anlaşıyorlar ve e, Nihat Erim başkanlığında tarafsız bir başbakan güya bir hükümet kuruluyor. Cumhuriyet Halk Partisi ve Adalet Partisi de destek veriyor. Ve Nihat Erim'in ilk çıkardığı karar afyon ekimini yasaklamak oluyor. Afyon ekimini yasaklamak. Sonradan anlaşılıyor ki Türkiye bu işten illegal yoldan da olsa para kazanıyor. Türkiye'deki haşhaş e, afyon ekiminin e, alanlarını Afganistan'a ve Hindistan'a kaydırıyor Amerika. Yani meselenin Türkiye'yi bir şekilde kendi pazar alanından çıkarmak olduğu da zaman içinde anlaşıldı. Evet, e, tabii halkın nazarında da bir göstermelik de olsa bir adalet dağıtılacak. Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan idama mahkum ediliyor. Efendim, şimdi Deniz Gezmiş'in e, savunuculuğunu yapan, onun e, ölüm yıl dönümlerinde timsah gözyaşları döken Cumhuriyet Halk Partisi o zaman bir formül buluyor. Partinin bir kısmı idamına evet diyor, bir kısmı çekimser kalıyor, bir kısmı hayır diyor. Böylelikle hem askerlerin istediği yapılmış oluyor, yani Amerika'nın istediği yapılmış oluyor. Hem de Deniz Gezmiş ve iki arkadaşı çatır çatır asılıyor. Evet dostlar, Cumhuriyet Halk Partisi deyince akla mayasında samimiyet olmayan takiyeci bir parti gelmeli.
Sabahattin Ali de o zulümlerden nasibini aldı. Hatta Deniz Gezmiş'in e, idamı meclise geldiği zaman oylanacak. İsmet Paşa'nın çok sahtekarca bir savunması var. Diyor ki e, biz idamlara karşıyız. Vaktiyle yirmi yedi Mayıs'ta da Adnan Menderes'in idamlarına karşı çıktık. Bak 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 bak. Sahtekara bak. Üçkağıtçıya bak. Niye karşı çıktınız siz? Darbenin lideri Cemal Gürsel daha darbenin birinci haftasında seni ziyaret etti. Ve bütün medyaya bir demeç verdi. Bütün kayıtlarda var. Çok bilinen bir şey. Paşam, senin emrin bizim için peygamber buyruğudur. Ne istersen onu yaparız. Evet. Aynen böyle tabir. Senin emrin bizim için peygamber buyruğudur. Ve Deniz Gezmiş asıldı. Sabahattin Ali önce öldürüldü, sonra başı taşla ezilerek bununla da yetinilmedi. Bulgar sınırında bir hain olarak göçtü, gitti. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul İl Başkanlığı'nda da Canan Kaftancıoğlu gibi Kandil'in eş başkanı olma vasfını içine çok rahat sindirebileceği bir il başkanı var. E ne diyeyim? Bu Cumhuriyet Halk Partisi'ni e, gönlüne sindirerek ona oy verebilen, hatta Kabe'nin önünde Ekrem İmamoğlu'na oy verdirilmesi için yemin ettiren Müslüman kardeşlerimi de Allah affetsin. Hepinize hayırlı günler diliyorum efendim.